Kaç metrekare?
2638 metrekare.
Hadi.
21 Kasım'da protokolün
Kültür merkezi iki bölümden oluşur. Evet. Bir kültür, bir sanat.
yani bu şu anda bizim hakikaten hayal edemeyeceğimiz bir şeydi.
Değil mi?
Ve sağ olsun hayırsever iş insanımız Mahsum Bey.
Vallahi nerede o?
Antep'te, Gaziantep'te.
Aa, burada değil. Olsa burada.
Evet ama buralı ve sağ olsunlar, hatta dün biz yeni bir protokol imzaladık. Şimdi bizim 12.000 metrekare fakülte binamızda Midyat Sanat ve Tasarım Fakültesi'nde üstlendiler.
Masum Bey, selamünaleyküm. <laughs> Vallahi sağ olun, var olun, eksik olmayın. Allah razı olsun. Bol bereketli kazançlar ihsan etsin. Daha fazla kazanın, daha fazla güzel hizmetler yapın. Ben özellikle teşekkür etmek istiyorum. Allah hayrınızı kabul eylesin.
Bizi tamam destek gidiyoruz.